Her üç seçeneğe yatkın bir adam.
Samsun İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, 2024 yerel seçimlerinde Büyükşehir Belediyesi'ne aday olabileceğini söyledi.
Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyelerine daha kolay yönetecek kapasitede bir belediye.
Samsun'un merkez ilçesi İlkadım 333.518 kişilik nüfusu ile Türkiye'de 54 ilden daha büyük nüfusa sahip ilçe olma özelliğini taşıyor. İlçede ikinci dönem başkanlık görevini yürüten Necattin Demirtaş, 2024 yerel seçimleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Seçim atmosferine gireceğiz. Onunla ilgili şu anda bir öngörüm yok yani. Şöyle mi olur, böyle mi olur, ne yaparız, ne gideriz. Her üç seçeneğe yatkın bir adam. Ne demek o? Yani mevcut devam edebilir, vazgeçebiliriz, aday da olmayabiliriz. O konjonktüre göre hareket edeceğiz yani. Buraya belediye başkanı seçildiğimizde her iki belediye başkanı da ben bir partiden aday oldum ama sadece o parti değil dışarıdan insanlar da bize oy verdi. İşte MHP'deyken MHP'den aday olduk. CHP'lerin bile oyunu aldık mesela MHP'deyken. AK Partilerin oyunu aldık. Hakeza bu seçimde de hemen hemen tüm partilerin oyunu aldım yani. AK Parti, MHP, CHP hepsinin oyunu aldım. Böyle olunca şöyle bir bakış açısı doğuyor seçmende. Yani karşı tarafta. Kendisi AK Parti olan seçmenimiz şöyle diyor. Başkanım AK Parti'den aday olsun. Doğal olarak o kendisi öyle olduğu için seni orada görmek istiyor. Öyle arzu ediyor. Biz zaten ülkücü kimlikli birisiyiz. Şey olarak fikrimize, zikrimize bir değişiklik olmadı. Dolayısıyla MHP'de olan arkadaşlarımız da katli ekseriyette MHP'den aday olmamı arzu ediyor. Onların da böyle bir arzusu oluyor. Öbür diğerleri de mevcut olduğu için devam etsin şekliyle bakıyor. Buradan oraya atlayayım, buradan buraya atlayayım, buradan da şunu yapayım. Biz şunun peşindeyiz. Bize verilen görevi layık veçile yapmak için gayret ediyoruz. Ha dört dörtlük yapabiliyoruz mu? Çok dört dörtlük yaptığımızda söylenemez. Çünkü imkanlar çok kısıtlı, kabiliyeti çok zayıf. O kadar konuşulacak şey var ki yani bu bir kitap yazılacak kadar problemimiz var. Ülkemizin de, ilçemizin de yani o manada. Ama bu şartlar içerisinde hani un helva yapıp yemeye çalışacaksın. Böyle bir şey var. Biz süreci takip edeceğiz. Böyle çok rigid konuşmayı da sevmiyorum şundan dolayı. Aday olmam diye size şimdi söylesem, yarın aday olduğunda sen bana diyeceksin ki ya sen bana aday olmayacağım demiştin. Niye aday oldun gibi bir soruyla muhatap olacağız. Çünkü biraz şöyle oluyor belediye başkanlığı, sanatçı gibi oluyorsunuz. Yani bazen kendinize kalmıyor bu iş yani. Dışarıdan da itiklemeler oluyor. Siz mecburen bu işe taraf olmak durumunda kalıyorsunuz. Büyükşehir Belediyesi ilçe belediyelerine daha kolay yönetecek kapasitede bir belediye. Niye diyeceksiniz? Şey açısından biz zaten bürokrasiden gelmeyiz. Yani interland olarak buna oranın Personel yapısı falan biraz daha oturmuş yani ilçe belediyelerine göre. Daha bir oturmuşluk var yani daha bir kurumsallık var. Orada daha kolay yönetme kapasiteniz var ama şimdi bu böyle sizin işte orayı bilmem ne ederim diye ben geleceğim, şöyle olacak böyle olacak. Konjonktür önemli bence. Yani bizim şimdi ben adayım. Sizin aday olma isteğiniz değil de mesela ben şeyde de yaşadım bunu. 2014 seçim öncesi bir anket yaptırdım. Bütün siyasi adı geçenlere sorduk işte nerede görmek istiyorsunuz? Beni %95'i İlkadım'da görmek istiyor, tamam mı? O 2014 seçiminde. Hiç kimse Büyükşehir dillendirmedi. Şimdi de şundan dolayı dillendiriyorlar bana göre. Yani iki dönem ilçede yaptı. Yeter gayrı artık. Daha bir daha yapmasın. Büyükşehir daha tecrübeyse kazandı. Orada daha kolay yapar. Bu size iyi niyetli insanların sizi görmek istediği şey bu. Ama siyasi konjonktür, o günkü şartlar nedir? Ve mesela büyükşehire girmek şöyle sıkıntılı mesela. 17 tane ilçe var. En az 17 tane ses düzeni vesaire hazırlaman gerek. En azından şu anki şeye göre 3 aylık işte onun yemesi, içmesi, yakıtı, şusu busu 2-3 milyon para buna harcaman gerek. Şimdi bu 2-3 milyon parayı biri sana verecek, biri derken partiyi kastediyorum yani. Verirse ancak benim için mesela geçerli olabilir bu. Öbür türlü ben şimdi gideceğim, benim zaten bütün varlığım 1 milyon lira anca. Bunda ben Büyükşehir Belediye Başkanı olacağım diye ev ocağı satıp böyle bir şeye girişmem yani. Arzu etmek başka bir şey, gerçeklerle karşılaşmak da daha başka bir şey. Böyle bir işte onlar Allah nasip edecekse o konjonktür oluşur zaten. Ben ona inanıyorum. Ama olmayacaksa siz ne deseniz olmaz. Ev ocağı da satsanız gene olmaz yani olmayacaksa. Ben o manada daha şey bakıyorum yani inançlı bakıyorum hadiseye.